İ B B soruşturması hala yok. Cem Toker, bir hızla size döneyim. Yarınki diploma davasıyla ilgili görüşlerinizi alayım. Tam da hakiminde değiştirilmiş olması tabii önemli konuyken buyurun.
Valla İmamoğlu'nun önünü her yoldan kapatmaya çalışıyorlar. Söylenecek pek fazla bir şey yok. Ee, olur da iddianame, işte bu suçlamalar tutmazsa Cumhurbaşkanı adaylığını önlemek için bu yola başvurdular. Bu da saçma sapan bir şey. Adamın yargılanacak hiçbir suçu yok. Diplomasını vermiş, işte onay görmüş, e, YÖK tarafından kabul edilmiş. Ama e, ondan sonra işte bu yola saptılar. Ee, aslında yani bunları yaptıkça dikkat edin. Dün bugün bir şey gördüm, bir anket gördüm. Adı da vardı şeyin, kuruluşun, Panorama diye. Ee, aylardır bu kampanyayı sürdürmelerine rağmen e, dört bin sayfalık bir iddianame yayınlamalarına rağmen, yargılamalara rağmen e, konunun e, hukuki değil siyasi olduğunu düşünenlerin sayısı artmış, düşmemiş, artmış. Yani hiçbir inandırıcılığı yok. Bu diploma davasında A K P'liler de biliyor. Tamamen Cumhurbaşkanı adaylığının önünü kesmek için alınmış bir e, siyasi karar. Ama yargı kullanılarak yapılıyor maalesef. E, yani neler olur bilmiyorum tabii ama e, İmamoğlu kulvar dışına itilse bile bu, bu, bu süreçte Erdoğan'ın işi eğer aday olabilirse bir sonraki e, dava şeyde e, seçimde çok çok zor. Çünkü İmamoğlu kadar güçlü rakipler yarattı kendisine. E, adaletsizliğe olan e, duyarlılık artıyor ülkede. Bunu miting meydanlarında da görüyoruz. E, C H P dışındaki muhalefet partilerinin e, liderlerinin beyanatlarında da görüyoruz. Yani bu gittikleri yol yol değil ama e, bu yoldan da vazgeçmiyorlar. Umarım dönerler. Bilmiyorum yarın ne karar alınır, o kadar yakından takip etmiyorum ama bu işin bir siyasi proje olduğunu sokaktaki çocuk bile.
Tamam, biz Cuma günü burada panorama araştırmanın Ruşen Çakır'la yapmış olduğu, daha doğrusu pan, panorama araştırmanın sahibi Sayın Eten'in e, Ruşen Bey'le yapmış olduğu o yayının bir bölümünü getirmiştik ekrana vol olarak. Onur'dan onu rica edeyim. Çünkü o araştırmayı biraz önce Cem Bey hatırlattı. Tekrar üzerine konuşmaya değer. Şimdi Cem Bey, Sayın Erdoğan bundan on beş gün önce Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz bu davanın hiçbir yerinde yokuz, hiç olmadık. Üstelik de bu cümleyi turp dedikten, heybe dedikten, ahtapot dedikten, soygun, talan, şu bu dedikten sonra kurdu ve biz şöyle yorumladık. Daha doğrusu biz yorumlamadık. Sayın Özel dedi ki Anladı bu dava ile ilgili artık e, arkasında durmanın, bu davanın, bu dava ile ilgili siyasi söylemler geliştirmenin kendisine yaramadığını. Dolayısıyla biz hiçbir yerinde yokuz, hiçbir yerinde de olmadık diyor ama halk bunu artık yemez dedi tırnak içinde Sayın Özel. Şimdi e, Panorama'nın araştırmasını da siz hatırlattınız. Birazdan geleceğim ona. E, o zaman biraz önce Sayın Necdet e, Saraç da dedi ki hala bu toplumda bu davanın hukuki olduğuna inanan çok ciddi bir kesim var dedi. Kendi tabanına, kendi seçmenine mi mesaj vermek için bunları söylüyor her iki lider? Hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Sayın Bahçeli. Ne dersiniz?
Şimdi o sorunuza gelmeden önce Bahçeli'nin e, bunlar ahlak krizi değil midir diye sorduğu birkaç soruya cevap vereyim. Bir de izleyenlere bir şeyler hatırlatayım. Asrın yolsuzluğu denilen şey bundan on on beş sene önce deniz feneri, Almanların kullandığı bir terimdir o. Asrın yolsuzluğu diye. Onun o hasır altı edildi, halının altına süpürüldü. Failleri ne sorgulandı ne yargılandı. Hatta soruşturma açan savcı hakkında soruşturma açıldı. Yargıya gözdağı vermek için. Asrın yolsuzluğu bu değil. Bundan önce, bundan on beş sene önce deniz feneriydi, bu bir. İkincisi, bir şey daha hatırlatayım izleyenlere. Sahte diploma konusunda, hadi İmamoğlu'nun diploması şu bu ama sahte diploma konusunda Bahçeli'nin kendi milletvekilleri mecliste muhalefet sahte diploma iddiaları araştırılsın önergesi verdiğinde A K P ve M H P oylarıyla reddedildi sahte diplomaların araştırılması. Yani Bahçeli'nin söylediklerinden gidiyorum ben. Şimdi gelelim, ahlak krizi değil midir? Kendi bakanlığına dezenfektan satmak ahlak krizi değil midir? Devletin kasasından çıkmıyorsa yolsuzluk değildir demek toplumda bir ahlak krizi değil midir? Yolsuzluk hırsızlık değildir diyen adamı partide barındırmak ahlak krizi değil midir? Efendim, e, mafyadan her ay bir e, siyasetçi on bin dolar alıyor dendiğinde bunun üzerine gidilmemesi, üstünün kapatılması ahlak krizi değil midir?
Ve söyleyen kişi de İçişleri Bakanı.
Bir ülkenin, evet, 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 bir ülkenin kara para aklamada gri listeye düşmesi ahlak krizi değil midir? Ben de bunları sormak istiyorum. Bu ülkenin Gambiya'nın, Zambiya'nın altına düşüp de rüşvet ve yolsuzluk sıralamasında yüz yedinciliğe düşmesi o ülkede bir ahlak krizi değil midir? Yani e, say say bitmiyor. E, şey söyleyeyim size, e, Ya siyasi ahlak yasası, siyasi etik yasası lazım ülkeye dendiğinde il, ilçe başkanı bulamayız bu kanunu yaparsak demek o ülkede ahlak krizi değil midir? Bahçeli bunları cevaplasın bakayım. Onun için bunları sormak istiyorum. Ya şimdi Erdoğan'ın gelelim bu işten sıyrılmak için biz bu davanın hiçbir yerinde değiliz. E demek ki anketleri o da görüyor. Ama e, bütün geçmişteki söylemlerini unutturmaya çalışıp e, baktı ki bunun siyasi bir yükü olacak. Demin verdiğim veya şimdi sizin bu anketlerde vereceğiniz örnekte olduğu gibi ya adamı susturdunuz. E, efendim kaç aydır içeride, Mart on dokuzdan beri içeride, halkla birebir diyaloğu yok. Ama seçim olsa yarın Erdoğan'ı yine yenebiliyor. Adamın yüzünü gören yok, sesini duyan yok ama popülaritesi devam ediyor. Yani Erdoğan şunu daha önce de belki söylemişimdir. Bu toplumun adaletsizliğe, haksızlığa attığı oyun gasp edilmesine, yok sayılmasına verdiği tepkiyi Erdoğan'ın bilmesi lazım ya. Kendisi hatırlayın şiir okudu diye hapse atıldıktan sonra popülaritesi nasıl arttı? Bir adeta kendi tabanında bir halk kahramanı oldu. Ama bunları söylediği zaman e, kendi seçmen de yine benim sözüm değil, kendi damadının sözü. Aya dört şeritli yol yapsak inanacak seçmen var. E şimdi onlara hitap ederek ya bak biz bu işin hiçbir yerinde yokuz. E, ama bunu topluma anlatması çok zor. O günler geride kaldı. Bunun da siyasi bir bedeli olacağını farkına vardıysa bu şekilde sözlerle e, belki de politika değiştirmenin hazırlığını yapıyor. Bekleyelim, görelim.
Peki şimdi sevgili Onur Dalar hemen ekrana getirdi. Tam da sizin bahsettiğiniz panorama araştırmanın bu ayki anketiyle ilgili, yani bu davaların toplumda siyasi mi hukuki mi bulunduğuna yönelik önemli bir e, araştırma elbette. Ama öncelikle bu pazar seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin yine birinci parti konumunda. Ya kardeşim yani böyle yargılama mı olur diyor mudur e, vatandaş e, Sayın Toker?
Herhalde diyordur. Böyle bir dönem görmedik biz Türkiye'de. Eşi emsali yok Cumhuriyet tarihinde veya çok partili rejime geçtiğimiz dönemden sonra bunlar yaşandı mı bilmiyorum. Yani ben benim neslim görmedi. Ama yargıya güven de e, işte bu şekilde. Bu bir taktiğe benzedi artık.
Bir mahkeme tahliye veriyor. Hemen anında tahliye edilmeden bu Kavala'nın başına geldi. Sanki arka planda bırakmamak için başka bir dosya bekletiyorlar. Onları devreye sokuyorlar. Onun için diyorum böyle bir dönem görmedik diye. Demirtaş'ın başına geldi geçen gün. Şimdi işte Cumhurbaşkanlığı hakaretten yeni bir dosya ortaya atıldı. Bunların benzer, şimdi aklımıza gelmeyen daha çok örnekleri var.
Selçuk Kozağaçlı.
Ee, ne yapmak istiyor? Efendim?
Selçuk Kozağaçlı tahliye edildi.
Evet.
Ertesi sabah tekrar gözaltına alındı.
Ertesi sabah tekrar alındı. Bu kendi aralarında da mı bir anlaşma? Şimdi normal bir hukuk devletinde olsak tamam diyeceğim de e, hani böyle şeyler belki yargı kararıyla olur mu olur diye. Ama bilmiyorsunuz ki yargıya, şimdi I M F raporunda var. Venedik Komisyonu raporunda var. Yargının siyasetin ne kadar güdümünde olduğu, uluslararası her rapor, raporda yayınlanıyorsa bu ülke hakkında, o zaman biz yani siyaseti bir kenara koyarak bu hukuki kararları değerlendiremeyiz. Peki bu gitgeller, bu çelişkili kararlara ne neden oluyor? Acaba diyorum siyasetin içinde de mi bir anlaşmazlık var? Yani verilen talimatlar kimden gidiyor? Yargıya talimat gidiyorsa tabii Adalet Bakanı bunları külliyen reddediyor ama biz de olup biteni görüyoruz. Uluslararası camia, e, uluslararası kurumlar da olup biteni görüyor. Onun için e, iki şey geliyor aklıma, yani e, acaba yargıya iktidar kanadından, mesela M H P kanadı var bu işin, bir A K P kanadı var. E, farklı e, kararlar vermesine o siyasi baskılar mı neden oluyor? Bir anlaşmazlık mı var? Bu da tabii bir soru işareti aklımıza gelen ama yani bu yorumları maalesef bir hukuk devletinden çok uzaklaştığımız için bir mantık çerçevesinde yapamıyoruz. Hukukçular da gelse onlar da yapamıyorlar. Yani bugün aramızda bir hukukçu yok ama bir hukukçuya sorsanız onlar da anlamayacaklar durumu. Bu çerçevede böyle ilerleyen bir süreç. Ama demin dediğimiz gibi bütün bunlar toplumun gözü önünde oluyor ve bu adaletsizliğe verilen tepkinin ben e, C H P de kağıtlarını doğru oynarsa e, giderek artacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu işin e, yani hukuk devletiyle uzaktan yakına, adamcağıza bak ya, tahliye edildik. Neden tahliye edildik? Neden tutuklandık? Onları bile e, bilmiyorlar. Dolayısıyla yani bence e, siyasetin e, içindeki e, düştükleri bir ikilemden kaynaklanıyor olabilir ama olan e, Emre Bey de söylüyor. Bu kararlar e, belirsizlik, hukuksuzluk, adaletsizlik, keyfiyet, e, eninde sonunda A K P'liler de dahil vatandaşın cüzdanını etkiliyor bu kararlar. Ekonomiyi tamamen etkileyen karar.
Hozat'ın biz suç işlemedik ki af isteyelim, af gelsin şeklindeki açıklamalarına istinaden Sayın e, Bahçeli bu açıklamaları yapıyor. Çok talihsiz bulduğunu e, önemli bir tepkiyle dile getirmişti Sayın Bahçeli. Sana zaten af maf vadeden yok deme gereği görmüştü. O zaman sizinle ilerleyelim. Bir tutanak kaosu yaşandı. E, Gülistan Koçyiğit bizim böyle bir e, özetin altında imzamız yok. Bizim imzamız on altı sayfalık imza e, tutanağın altında var. E, Öcalan'ın söyledikleri de bağlamından koparılarak, nesnelleştirilerek aktarılıyor bu özette dendi. Ne diyorsunuz gelinen noktaya e, Sayın Toker?
Ama bir ilerleme yok. Gelinen nokta bir ay önce, iki ay önce neredeyse orada. Hatırlarsanız sizin programda önce şeyi konuşuyorduk. E, heyet İmralı'ya gidecek mi, kim gidecek, kaç kişi gidecek, işte gizlenecek, gizlenmeyecek. Ben de demiştim ki esas cümbüş gittikten sonra başlayacak. Hakikaten e, o cümbüş başlamasın diye tutanağı açıklamıyorlar. Özetin özeti. E, dört sayfa, kim yazdığı da belli değil bildiğim kadarıyla. Onun için yerinde sayıyor bu iş. E, ve e, bence ben hala şu pozisyonumu koruyorum. E, bu iş fiyaskoyla bitecek. Yani bir ilerleme kaydedileceğini e, zannetmiyorum. E, Demler bastırıyor açıklayın tutanakların tamamını diye.
Evet, başından beri söylüyorlar.
Ama başından beri söylüyorlar. Bence e, an gelecek. E, Demler e, A K P ve M H P'ye tavır koyacak. Biz sizinle böyle anlaşmamıştık diye. E, onlar açıklayacaklar. Ondan sonra işte Türkiye'de esas programlar o zaman başlayacak. E, orada neler konuşuldu, hangi e, talepler e, iletildi, hangi tavizler verilecek. E, ben hala şeye kilitlenmiş durumdayım. O iki cümle bana her şeyi anlatıyor. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tarihi bir görev bekliyor ve e, bu işin çözüm yeri parlamentodur. Demek ki yasal ve anayasal bazı değişiklikler ama onları kimse e, şey yapmıyor, anlatmıyor. Öcalan'ın açıklamaları e, istediği kadar muteber bulsun şey e, Bahçeli. E, çok az ve çok geç diyebileceğim şekilde Öcalan'dan geliyor. E, Şimdi efendim neymiş? Asker ölümlerine çok üzülüyormuş zamanında. Halbuki videosu var. Her gün bir asker öldürüyoruz, niye e, bırakalım falan diye. O videolar sosyal medyada dönüyor. E, şehit aileleri için çok üzülüyormuş. TUSAŞ saldırıcı için çok üzülüyormuş. Bir anda e, barış kelebeği oldu. E, yani bu Türk milleti de bunu e, inandırıcı bulmuyor. Onun için ben e, geçen ay neredeysek ben hala orada olduğumuzu zannediyorum. Herhangi bir ilerleme yok. Çünkü e, bu talepleri dile getirmek e, siyasi bir şey, yük. E, ama eninde sonunda DEM herhalde şey yapacak, e, bunları açıklayacak. O zaman e, göreceğiz. Bir de şu var, e, bence şeyde de bir e, bütünlük yok, bir e, görüş e, uzlaşısı yok. E, Kürt tarafında da e, P K K olsun, e, Öcalan olsun, e, şey olsun, DEM olsun. Bazı gruplar var. İşte o kadıncağızın adı neydi? E, o af istemiyoruz, suç işlemedik ki diye. Ha, onun gibi onun gibi e, çatlak sesler var.
Kadıncağız mı?
E, onun gibi bazıları daha hızlı ilerlenmesini istiyor, artık ne olacaksa olsun diye. Bu talepler dile getirilsin diye. Bazıları da Öcalan gibi e, daha yavaş ilerleyelim. Taleplerimizi bir anda dökmeyelim. İşte e, toplumu alıştıra alıştıra ilerleyelim. Nasıl alıştırıyorlar? Onlar da işte e, bazen Hakan Fidan açıklama yapıyor, bazen diğer bakanlar, bazen Bahçeli. E, işte ne güçlendirilmiş yerel yönetimler, yok demokratik konfederasyon, yok öz yönetim falan filan. E, bunlara toplumu alıştı, af konusuna yavaş yavaş alıştırıyorlar. E, ama işin somut kısmına girmek hakikaten siyasi bir yük. O yüzden e, ben hala e, önümüzdeki haftalarda da biraz daha top çevrileceğini, e, kimsenin kolay kolay topa girmeyeceğini, bunu Demirtaş da söyledi birkaç hafta önce. Hala top çeviriyorlar, esasa girmiyorlar gibilerden bir laf etti. E, ama bu iş kolay değil. E, onun için Bahçeli tabii bu işin öncüsü oldu. Bahçeli de farklı mesajlar veriyor. Yani bir gün Öcalan hakkında olumlu yorum yapıyor. Ertesi gün işte ben ülkücüyüm, e, bozkurtum falan filan, o camianın da gazını almaya yönelik. Bir sağ vuruyor, bir sol vuruyor ki e, çünkü toplumda ciddi o polisin yaptığı çıkış gibi e, ciddi e, şey tepkiler al- alıyorlar ve bunu pazarlayamıyorlar. Ve bunun da öncüsü Bahçeli göründüğü için işte milliyetçi camiaya da böyle onların e, hoşuna gidecek ara sıra cümleler ediyor ama sürecin öncüsü de kendisi göründüğü için bu işin ilerlemesine yönelik e, sözler söylüyor. Ama toplumun sinir uçlarına dokunan e, hem sözler söyleniyor hem de e, talepler gelecek yakında diye düşünüyorum. Ama bu süreç kolay ilerlemeyecek.
Yani bu özet okuma kararı önümüzdeki günlerin <clears throat> zorlu geçeceğinin bir işaretidir diyorsunuz. Siz bunu zaten bir hafta on gün önce de söylemiştiniz.
Söyledim, affedersiniz bir cümle. Hayır, bunu Numan Kurtulmuş da söyledi. Ne dedi hatırlayın, bu komisyonda çok sert tartışmalar olacak dedi. O zaman ben de dedim ki demek ki gündeme gelecek konuları biliyor ki böyle bir öngörüde bulunuyor. Bunların hepsi biliyor neler geleceğini, neler konuşulduğunu. Sadece bizler bilmiyoruz. Bakmayın, C H P'liler de biliyor. Onlar da şu anda susuyorlar. İşte dengede götürelim işi. Dem seçmenini kızdırmayalım. Öte yandan e, milliyetçi seçmeni kızdırmayalım. Onlar da nasıl ilerleyeceklerini bilmiyorlar ama o komisyondaki herkes bence biliyor neyi, taleplerin ne olduğunu.
Ee, şey, Cem Bey, ben demin araya girdim ama tam duyulmamış.
Özür, özür dilerim.
O yüzden ben tek, belki tekrar ifade etmemde fayda var. Ee, farkında olmadan kullanmış olabilirsiniz o ifadeyi. Bese Hozat için kadıncağız ifadesini kullandınız ama hani yanlış anlaşılmaya sebebiyet verecek bir e, kelime olabilir. Belki düzeltmek istersiniz.
Ne?
Siz,
Hayır, hayır, ne deseydim? Hanımefendi, bayan.
İşte <laughs> hanımefendi bayan değil.
E,
Yani e, kendisi sonuç.
o üçünü de söylemiş olayım. Yani kadının adı neydi? <laughs> Hayret bir şey.
Tamam, Bese Hozat diye düzeltelim.
Tamam.
Tamam, Bese Hozat diye düzeltelim.
Tamam.
Belki hani diyoruz ya, çok hassas bir süreçten geçiyoruz. <clears throat> ee, bunu e, DEM tarafı da söylüyor, Milliyetçi Hareket Partisi kanadı da söylüyor, AK Parti kanadı da söylüyor. Sayın Özel'le Ankara'da yaptığımız e, görüşmede, e, yayınımızda da aynı ifadeleri kullandı. Yani o kadar hassas bir süreçten geçiyoruz ki toplumun sinir uçlarından da az önce bahsettiniz. Yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermemesi adına ben tekrar bir e, sesimi duyurmak istedim bu ifadenizle ilgili.
Kurucu önder ibaresi toplumda sinir uçlarına dokunmuyorsa kimsenin, kadıncağız kelimesinin de hiç dokunmaması lazım.
Evet.
Ay şimdi öyle bir şey söylediniz ki ben böyle.
Evet. Doğru.
Teşekkür ederim.
Tamam, peki, ben de teşekkür ederim. Ee, ama ben sorumlu yayıncılık gereği o, o ifa, şerhi düşüp o parantezi açmış olayım.
Anlıyorum, anlıyorum.
Evet.
Buyurun Cem Bey, sizdeyiz efendim.
İki tarafında bir engel var.
Efendim, söylenenlerin pek çoğuna katılmıyorum.
Şahane.
Dikkatlice okudum, şöyle söyleyeyim ben size. Bir kere katıldığım kısımlarına söyleyeyim. Bir kere demokratikleşme, demokratikleşme diyoruz. Komik olan yirmi üç yıllık A K P yönetiminden sonra hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adı demokrasi olan bir komisyon kuruldu. Ve Türkiye'de hala nasıl demokratikleşeceğiz muhabbeti var.
Bu bir kere bir yani komik geliyor bana bir. İkincisi demokratikleşme kavramı A K P'li farklı şey anlıyor. Demli farklı şey anlıyor. Biz muhalifler olarak farklı şey anlıyoruz. A K P'nin demokratikleşmeden anladığı şey işte abi ben dört beş sene bir seçim yaparım. elli artı biri alırım, yetkiyi alırım, astım astık, kestiğim kestik. Ben ne dersem o olur. Bunu demokrasi olarak görüyor A K P. Ve beni de kimse denetleyemez. Ne diyor adam? Cumhurbaşkanına, yürütmenin başına yazılı veya sözlü soru bile sorulamaz meclis tarafından.
Çok özür dilerim, ekranda bir son dakika gelişmesi var. Ee, hemen bir aktaralım. Ee, editörüm Onur Dalar da paylaştı benimle. Şimdi Van'ın Tuşba ilçesinde e, yaklaşık on dakika önce dört nokta altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ee, özür dilerim, dört onda altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem uzmanları şu dört virgül altı dört nokta altıya kızıyorlar çünkü. Derinliği altı nokta on bir kilometre olan, yani yüzeye yakın denilebilecek bir mesafede orta büyüklükte bir deprem bu efendim. Ee, evet, Van'da tekrar etmiş olalım. Tüm Van'a e, geçmiş olsun dileklerimizi de e, Vanlı yurttaşlarımıza ve hisseden diğer yurttaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. Allah büyüğünden korusun. Sındırgı son zamanlarda en çok depremi yaşayan, hisseden o sarsıntıyı e, yerdi. Balıkesir Sındırgı. Bugün de Van orta ölçekte bir depremle sarsıldı. Aktarmış olduk. Buyurunuz Sayın Toker. Lütfen kaldığınız yerden devam edin.
Aldığım yer neresiydi? A K P'nin demokrasiden ne anladığı? Toplum olarak öyle bölünmüşüz ki demokratikleşmeden ne anladığımız bile farklı diyordum. A K P'nin anladığı ne? Demin anladığı demokratikleşmeyle benim anladığım demokratikleşme yüz seksen derece farklı şeyler. Dünyada demokrasinin futbolun kuralları gibi temel kuralları vardır. Benim anladığım demokratikleşme kuvvetler ayrımı olduğu zaman geçer. İfade özgürlüğü olduğu zaman geçer. Denetleme, dengeleme güçler arasında olduğu zaman geçer. Yürütmeyi yargı ve yasamanın denetlemesinden geçer. Basın özgürlüğünden geçer. Hukuk devletinden geçer. Ben bunu anlıyorum. E bu paketten de öyle bir şey çıkmayacağını biliyorum. Dem ne anlıyor demokratikleşmeden? İşte e, ana dilde eğitim diyor. Türklük tanımı benim de beni de tanıyacaksın bu ülkede diyor. Beni vatandaşlık tanımı bilmem ne. Efendim şey diyor, e, öz yönetim, yerel yönetimlerde işte ne adı e, Demokratik Konfederasyon, yok güçlendirilmiş yerel yönetimler. Bunları verirsen demokratikleşmiş oluruz diyor.
Onun için bu tartışma devam ediyor. Gelelim şeye, Fethi Bey'in açıklamasına. Az önce programda dedim ki Bahçeli, M H P bir sağ vuruyor, bir sol vuruyor. Bir gün sağ vuruyor, bir gün sol vuruyor. Sizler de onu aklımızı karıştıran açıklamalar olarak görüyorsunuz. Şimdi Fethi Bey M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı hukuk işlerinden. Mesela şunu yanıtlasın. Anayasa Mahkemesi'ni Genel Başkanı gibi bir milli güvenlik sorunu olarak görüyor mu? Hadi buna bir net cevap versinler. Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyorlardı, daha iki sene olmadı. Bahçeli öyle söyledi. Onun için tutarsızlık ahim kararlarının uygulanması. Bunların arkasında duruyor mu ahim kararları uygulansın mı uygulanmasın mı? Şimdi açıklama, ben, ben orada mesajı kime gördüm biliyor musunuz? Bakın siz tutuklar diyorsunuz. Orada yanılmıyorsam dördüncü paragrafın son cümlesi. Ağır hastalığı, engeli, engelli, ağır hastalıklı, yaşlı mahkumların sürekli cezaevinde tutulması hukuk devletiyle bağdaşamaz. Yaşlı kim? Mahkum kim? Türkiye'de yaşlı bir mahkum adı verin bana. Abdullah Öcalan. Umut Hakkı. Ne diyor adam? P K K'lı serbest bırakılmadan diyor ben bir şey, bir başka hamle yapmam diyor. Burada da topluma hep dedim ya başında programın, yavaş yavaş hazırlama, şeytan detayda gizlidir. Ağır hastalığı olanları, engelli ve yaşlı, yetmiş altı yaşında yaşlı mahkumları, buyurun efendim.
Detay değil ama çok özür dilerim Cem Bey. Cem Bey, detay değil ki bu. Detay değil ki bu. Bunu doğrudan artık umut hakkının e, önü açılmalıdır. Umut hakkı uygulanmalıdır. Ahim kararı bağlayıcıdır diye Fethi Bey yazdı. Bahçeli sürekli söylüyor. Evet, yani bir topluma alıştırma durumu var.
O zaman Kavala'ya da uygulansın desinler, isim versinler.
İşte orada orada işte or, or, o konuda isim verilmiyor. Öcalan söz konusu.
Ya, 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 ya.
Şu an önce o, öncelik o.
E ben de onu demek istiyorum.
Evet.
Demirtaş desin, Kavala desin, Figen Hanım desin. Öyle öyle yok öyle top çevirmek. Şimdi burada da bence toplumu bir adım daha hazırlamak için yaşlı mahkumların sürekli cezaevinde tutulması hukuk devletinin iş ve işlemi olamaz diyor. Ben bunu okuyorum. Bunları görüyorum. Bu e, yarın da Bahçeli tam
Yani siz terörsüz Türkiye sürecine, o çözüm sürecine dair atılmış yeni bir adım olarak değerlendiriyorsunuz. Ama hani ya, ya, yani burada e, işte
e, pazarlık efendim, pazarlık süreci. Verilecek taviz süreci ve bunu topluma nasıl anlatacağızdan ön, yani bu da o psikolojik hazırlığın, algı yönetiminin bir parçası. Bu çok güzel hazırlanmış. Ha, kim hayır diyebilir bu metne?
Ama Türkiye'nin gerçekleri, M H P'nin duruşu, Umut Hakkı şu bu gündemde olmasaydı öper başımıza koyardık bu açıklamayı, doğru. Ama yapılan pazarlığın içinde Öcalan'ın serbest bırakışı aylardır konuşuluyor. Gizli saklı değil ki. Burada da tutuklu demiyor. Tutuklu demiyor. Mahkumların cezaevinde tutumu. Ben bunu gördüm, buna dikkat ettim. Paylaşacaklarım bu kadar. Sinem Hanım, size doğum gününüzü kutlarım.
Çok teşekkür ederim.
Mutlu yaşlar dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Cem Bey. Çok naziksiniz her zamanki gibi.
Rica ederim.
Teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için.
Anlaşmamız on otuza kadardı.
otuz beş yaşında oldum.
Ben kaçarım.
Bunu da belirteyim buradan sonra. <laughs> Hemen atayım ve o yaşta da sabitlendim bugün itibariyle. Haberiniz olsun. E, tüm Halk T V izleyenlerine de buradan not iletmiş olayım. Sağ olun Cem Bey. Görüşmek üzere. E,
Ben teşekkür ederim. Herkese selam, sevgiler.